Kız tıkanacaksın be. Niye bu kadar heyecanlısın sen müsamere çocuğu gibi? Derin nefes al.
Ay abla ben yanlış bir şey yapacağım. Yanlış bir şey söyleyeceğim falan diye çok korkuyorum.
Al şunu iç. Korkma korkma. İyi düşün, iyi olsun.
Ay ya ben ben, ben bu ayakkabılarla nasıl yürüyeceğim ha? Nasıl yürüyeceğim ben bunlarla? Ay yok vallahi Muzaffer Bey'i rezil edeceğim ben galiba. Ay yok yazık olacak herhalde bütün bu hazırlıklara falan.
Kız sen ne saçmalıyorsun? Ne rezil etmesi be? Bir kere de ağzını hayra aç, hayra.
Nefise hazır.
Ee, hazırız efendim. Ee, nasıl olmuş Nefise Hanım? Güzel mi?
Güzel de laf mı? Azime bizi yalnız bırakır mısın?
Neden?
Azime. Güzelliğini tamamlayacak küçük bir aksesuar. İzin verir misin?
Ta- tabii.
Pardon. Saçlarını. Kim?
Bu gerçekten çok değerli bir şey herhalde.
Senin kadar değil. Değil. Ben de seni salonda bekliyorum.
Vay vay vay. Kız bu ne? Elmasla pırlantayı karıştırmışlar. Var ya bunu satsan senin mahalleyi satın alırsın ha. Hadi yine iyisin.
Ay abla ne satması? Ben tanıtım tamamlanınca bunu geri vereceğim zaten.
Niye ki?
Ne demek niye? Ben hangi sıfatla böyle bir hediyeyi kabul edebilirim ki?
<laughs> Hangi sıfatla mı? Kızım, minareyi çalan kılıfını hazırlar. Sevdiği, yakını, akrabası, gelecekteki karısı. Sıfatlardan sıfat beğen. Hangisini beğendin?
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.